AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş, Elazığ'da hizmet verecek 4 yeni aile sağlığı merkezinin projelerinin Sağlık Bakanlığı tarafından onaylandığını duyurdu. Milletvekili Keleş konuya ilişkin yaptığı açıklamada, "Sağlık hizmetlerinin her vatandaşımıza eşit ve kaliteli bir şekilde ulaşması en büyük önceliğimizdir. Bu amaçla Elazığ'ımızda hayata geçirilecek yeni aile sağlığı merkezleri modern sağlık standartlarına uygun olarak inşa edilecektir. Sağlık insan hayatının en temel ihtiyaçlarından biridir ve bu yatırımlar vatandaşlarımızın bu ihtiyaca kolayca erişebilmesini sağlayacaktır" dedi. Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş, Elazığ'da yapılacak bu 4 yeni aile sağlığı merkezlerinin yapım ihalesinin İl Özel İdaresi tarafından gerçekleştirileceğini belirterek yakın zamanda yapım ihalesine çıkılacağını söyledi. Onaylanan yeni aile sağlığı merkezleri şu şekilde: Elazığ Merkez Yeşilkent Aile Sağlığı Merkezi, Elazığ Merkez Çatalçeşme Aile Sağlığı Merkezi, Elazığ Merkez Kızılay Aile Sağlığı Merkezi, Elazığ Kovancılar Avlağı Aile Sağlığı Merkezi.